Herkese merhaba. Ayçiçekleri çok sevilmişken ve havalar da serinlemişken bir buket ayçiçeği örelim. Hadi başlayalım. Evet, hadi başlayalım. Ben bu projemde Kartopu'nun amigurumi koton ipini kullandım. Bu ip biliyorsunuz amigurumilerde kullanılır, bluzda, çanta yapımında kullanılır. Ben battaniye yapımında kullandım. Çünkü biliyorsunuz ki kartopu amigurumi koton ipleri tüylenme yapmaz, yıkanabilir, ütülenebilir ve uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Sihirli halka içerisine 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. İkinci sıraya çıkarken 2 tane zincir çekiyoruz ve her bir trabzanın içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada benim tığ numaram 3 numara kullandım. Evet, bir zincir çektik. Yine yan tarafa geçtik ve araya bir zincir çekiyoruz. Her trabzanın üzerine ikişer tane batıyoruz. Yani arttırma yapıyoruz ikinci sırada. Hepsini yapıp gelelim. Şimdi bundan sonra yapacağımız çok kolay arkadaşlar. Bir üst sıraya iki zincir çekip çıkıyoruz. Arttırmalar sadece zincirin önündeki trabzana iki tane batıyoruz. Bakın gösterdiğim yerde. Evet. Yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve boşluklar üst üste gelecek. Ve hemen yani trabzan üzerine. Evet, bakın zincirin önündeki trabzanın üzerine iki tane battım ve bir zincirimi çektim. Burada sıra saymanıza gerek yok. İstediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Yani gözünüz kapalı bile örebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir tarif. Boşluklar üst üstüne gelecek. Artırmalar sadece zincirin önündeki trabzana yapacağız. Bu kadar. Evet, dördüncü sırada da aynı şeyi yapıyoruz. Bakın hiç bir tek, bir çift, iki tek, bir çift diye saymanıza gerek yok. Zincirin önündeki trabzana iki tane batıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Çok basit büyütmek. Bu şekilde dediğim gibi sonsuza kadar böyle büyütebilirsiniz. Ben 100 santim ördüm. Bence gayet de yeterli geldi. Koltuk şalı için ya da diz battaniyesi de diyebilirsiniz.
Evet, bu şekilde büyüteceksiniz arkadaşlar. Artık bundan sonrası siz de istediğiniz kadar büyüklüğe ulaşabilirsiniz. Ben 100 santime 3,5 tane yani 350 gram amigurumi, kartopunun amigurumi ipini kullandım. 350 gram da yeterli geliyor. Son sırada arkadaşlar yeşil ipimizle 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. 8 tane zincir çekiyoruz ve geriye dönüp 7 tane sık iğne yapıyoruz. Ekranda da görüyorsunuz. 8 tane zincir çektim. Geriye doğru 7 tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen bakın trabzanın üstüne şöyle bağlıyoruz. Hop. İlmek kaydırma yaptım ve normal 12 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Her 12 trabzandan sonra bu yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde görünecek. Ayçiçeklerimizi de şöyle dikeceğiz oraya. Evet, şimdi ayçiçeklerin yapımına geçelim. Bu modeli biliyorsunuz tokada yapabilirsiniz, dolap süsü de yapabilirsiniz, çiçeklerde yapabilirsiniz, her yerde kullanabilirsiniz. Sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, kapatıyoruz sihirli halkamızı. İkinci sırada hepsinin üzerine çift batarak 12 yapıyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Yani 3 sıradan oluşuyor. Aynısından yeşil örüyoruz ve 2 tane olacak. İkisini bir tutuyoruz ve yaprağına geçiyoruz. Evet. Şimdi bir tane yarım trabzan yaptım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Hemen yan tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Yan tarafı ilmeğe. Evet, oraya ilk önce ikili trabzan yapacağız. Arada bir zincir vardı. Sonra yarım trabzan yapacağız. Bir zincir çekeceğiz ve yan tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Çok basit. Bir zincir çekeceğiz şimdi. Aynı yere yarım trabzan yapacağız. Ve aynı yere ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Araya bir zincir çekeceğiz. Ve yan tarafa önce ikili trabzan yapacağız. Evet. Sonra yarım trabzan yapacağız aynı yere.
Bir zincir çekip yan tarafa, evet, sık iğne olarak kapatıyoruz. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Çok çok basit. Hep aynı şey yapacağız. 9 tane yaprağımız olacak bitiminde. Ve şöyle son kapatmadan içine azıcık bir elyaf koyalım. Daha güzel dursun. Dediğim gibi bu tarif o kadar güzel ki bütün projelerinizde kullanabilirsiniz. Ceketlerinizde de örebilirsiniz. Özellikle çocuklarınıza toka yapabilirsiniz. Yine papatya buketi yapabilirsiniz. Evet, karşılıklı olarak örüyoruz arkadaşlar. Hem kahverengi hem yeşili. Sayılar aynı olduğu için hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. Evet, papatyamız bitti. 9 tane yaprak olacak dediğim gibi. Ve şöyle yan yana ben diktim. Siz aralıklarla da dikebilirsiniz. Sizce nasıl olmuş? Çok güzel olmamış mı? Bence daha sık dikildiğinde, papatyalar daha çok yapıldığında kocaman bir buket oluyor arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.